Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biz iyiyiz şükür. Bugünkü videoyu böyle bir güzellikle açtım. Bu bir çalı mine arkadaşlar ama çalı değil. Oturak cinsi. Şöyle göstereyim size saksısını. Sarkıcı bir mine arkadaşlar. Güneş gidip geliyor. Videonun renkleri değişiyor. Sarkıcı bir mine türü. Koyu bordo. Çok koyu. Şöyle. Bunları geçen gün şeye gitmiştim. Talha'yı orada görmüştüm. Gözümde kalmıştı için açıkçası. Bugün böyle iki tane aldım bunlardan. Emine abla da keşke alsaydın demişti. Aldım arkadaşlar. Koskoca bir saksı böyle. Tanesi 250 lira arkadaşlar. Askılı saksılarda. Şöyle etiketini de göstereyim. Bunlar öbür minelerden biraz daha soğuklara dayanıklıymış arkadaşlar. Çok güzeller ama. Gerçekten çok hoşuma gitti. Renkler süper. Canlı hali çok güzel. Böyle bir tanesi sarı ile pembe karışık. Klasik olan rengine benziyor. Şöyle arkadaşlar. Bir tanesi de koskoyu bir bordo. Siyaha yakın bir bordo. Bu pembeli olan daha gelişmiş. Bu biraz daha nazlı mıdır bilmiyorum. Böyle arkadaşlar. Zaten mine çok severim ama benimkiler çoğu gitti bu yıl. Güneş bana oyun ediyor. Video nasıl çıkar bilmiyorum arkadaşlar. Dakika başı değişiyor. Sözünde duramayan bir hatun. Üzgünüm arkadaşlar. <laughs> Sardunya aldım. Sihirbaz. Yıldız. Yıldız. Şunun ismini bilmiyorum. 4 tane. Dördü de özel tür. Şu özel türü de hiç sevmiyorum kelimeyi. İşte bu güzel sardunyalardan aldım diyelim arkadaşlar. Böyle. 4 tane. İnşallah güzel güzel büyürler. Biliyorsunuz bu vanilyalardan bir tane Emine ablaya, bir tane kendime almıştım. Bugün bir tane daha aldım arkadaşlar. Kime aldım? Bu güzellik nereye gidecek? Bu güzelliği Lütfiye Hanım için aldım arkadaşlar. Kuşadası'na. Bitmeden bir tane daha alayım dedim ve aldım.
Sevgili arkadaşım, çiçeğini görebilirsin. Böyle bir şey. Artık nasıl ulaşır sana bir şekilde <laughs> ulaşacak. Ama vanilyanı aldım. Bu benim cam güzelim. Bundan kendime almıştım. Emine abla isterse onu vereceğim. Ben kendime yeniden alırım demiştim arkadaşlar. Vangela'nın kırmızısı aldım bugün bir tane daha. Vardı orada. Bir Vangela daha aldım. Öbür aldıklarımı da göstereceğim. Şu küpelerimi göstereyim. Çok güzeller arkadaşlar. Bu küpeler her geçen gün güzelleşiyor. Her gün renklerine yenileri ekleniyor tabii. Bakın mürdüm. Burada çıkan renk asla değil. Çok koyu. Çok koyu arkadaşlar. Hem moru çok koyu hem bordosu çok koyu. Çok güzel. Hemen onun yanındaki, ay güneş hiç bu akşamki video. Mavi beyaz arkadaşlar bu da. Eflatun gibi pembe gibi çıkıyor burada. Bildiğiniz mavi beyaz bu. Daha belirgin hale geldi mi? Fırtına yağış bitmedi arkadaşlar. Ara ara oluyor. Onun için küpeler yerinde değil. Hala masanın üstündeler. Millileri de indirdim. Daha çıkarmadım. Her şey her yerde. O kadar çok iş var ki balkonda. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Eller çamur. Karpuz ektik arkadaşlar bugün. Karpuz, domates, biber. Allah'a bin şükür karpuzlarımızı tarlaya indirdik toprak yumuşacıkken. Bakın nasıl güzel geliyor arkadaşlar. Koskocaman. Kirazları da kocaman, çiçekleri de kocaman. Çok güzel arkadaşlar. Çiçekler, küpeler renklerini gösterdikçe ben de size göstereceğim. Kısa bir video çekeceğim bu akşam. Çok soğuk, donuyorum arkadaşlar. Yoruldum da bayağı. Bugün çok iş yaptım. Açtım kendimi. Limitleri açtım. Benimkini de göstereyim arkadaşlar. Benim vanilyam. Benimki saksıya alındı. Emine ablamınki ile Lütfiye Hanım'ınki henüz üretim saksısında. Arkada da avitilon ziyafeti. Şöyle arkadaşlar. Şu avitilonun rengine de bayıldım. Şöyle. Ay gözükmüyor. İnşallah gözükürdür. Buradan göremiyorum. Burası da renklenmeye başladı bayağı bir. 2 günde gelişti papatyalar. Sen nelere kadirsin Rabbim. Küpedeki tomurcuğu dikkatinizi çekerim. Yapraklarını daha çok arkadaşlar. Maşallah derseniz sevinirim.
Her şey alt üst oluverdi vallahi bu şeyde. Bakın bu küpe de açmaya başladı. Bu da beyazmış arkadaşlar. Pembe beyazmış. Ötekilerin renkleri belli değil daha. Şimdi arkadaşlar kendime eflatun bir gül almıştım. İsterse Emine ablaya da alacağım dedim. Emine ablanın da hoşuna gitti. Top top bir eflatun gül. Dördü beşi bir yerde açıyor. Şu güzelliğine bakın. Maşallah, subhanallah. Bu hafta içinde inşallah o da gelecek ve günün sürprizi arkadaşlar. Bugünkü hediyem. Talha bunu bana üretmem için ücretsiz verdi arkadaşlar. Ben bunu ekeceğim. O da bundan çelik alacak. Sarmaşık bir gül, ithal bir gül. Şöyle arkadaşlar. Dikensiz bir gül. Harika da kokusu var. Şöyle göstereyim size. Bunu çok güzel bir yere ekeceğim arkadaşlar. O bana dedi abla bunu götür ek, bana da çelik verirsin dedi. Bunu ben hiç düşünmeden bastım parayı aldım dedi. <laughs> Ama nereye ekeceğimi bilemiyorum. Üretim için almış bunu. Benden daha güzel de bu gülüne bakacak kimse olmaz onun arkadaşlar. Böylece güzel bir alışveriş oldu. Benim de gülüm olacak, onun da gülü olacak. Ben bakacağım, o da üretecek. İkimizde de olacak gül. Çok güzel oldu. Gözüm kaldı. Bunun küçüğü yok mu dedim. Tek abla bir tane dedi. Sonra birden yıldırım gibi çaktı. Al götür abla ek dedi. Ben de çelik alırım. Sende de olur, ikimizin de olur, güzel olur dedi. Aldım geldim arkadaşlar. Ay şu gülü bir daha göstereyim. Emine abla görüyor musun güzelliği? Ünye güzeli olacak bu. Ünye güzeli. Klematisler bekliyor, ekilmedi arkadaşlar. O kadar çok tarlalarda iş var ki. Sukulentleri öylesine topladım, koydum kaplara. Yerlerine yerleşecek. Hüsnü Yusuflar çoğaldı. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Top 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 harika görüntüleri var. Bu papatyanın yanındaki mülteci de çoğaldı. Böyle açtı arkadaşlar. Bugün buradan bayağı bir papatya çıkardım. Eltim geldi, ona verdim. Bahçesinden eksin diye yeni bahçe, yeni ev, yeni heyecan. Burası da genişledi. Bu da bunlardan birisi de buraya daha güzel yayılır böyle. Sarı gül diye diye her yer sarı, sarı gül oldu arkadaşlar.
Bakın benim sardunyama. Çok güzel arkadaşlar. Harika görünüyor. Böyle her şey her yerde, yukarı çıkamadık daha. Çünkü rüzgar ara ara geliyor. Bakın bunlar hep devrilmişlerdi. Topladım. Bu kadar toplayabildim. Hepsi yuvarlanmıştı yere. Burada da bir tane ezan çiçeği açmış. Size bunu da göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu sardunyalarım. Bakın nasibi görüyorsunuz değil mi? Serap Kayme miydi? Serap Kayme Hanım'dan Mualla Hanım'a, ondan da bana arkadaşlar. Böyle çiçek dostu, çiçek arkadaşlığı. Bunları da yere aldık. Çünkü yuvarlanırlar diye korktum. Bunları açtılar arkadaşlar. Ama benim gerçek amaryalisim açmadı. Çok güzel bir cinsim var burada, kırmızı. Bunun bana kimden geldiğini bilmiyorum. İlk defa bu yıl açtı bahçemde arkadaşlar. Bende kırmızı var ama özel tür gibi böyle değişik, o satılan amaryllis kırmızılarından. Bu değişik, bu bahçelerde olanlardan. Bakın klematisim de böyle burada açıyor. Bu yıl ekilenlerden. Şöyle. Bunda tomurcuk çıkarıyor diye sevindim ben de, daha hiç açmadı. Geldiğinde tomurcuğu da yoktu. Kırmızı ama yaprak galiba arkadaşlar. Açar inşallah. Çok sağlıklı çünkü. Hiçbir şey olmaz. Bu akşamlık böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Hem çok yorgunum hem üşüdüm. Haziranlar da başladı açmaya. Bu mor çıktı. Şuradaki ne renk çıkar bilmiyorum. Bu da sanki beyaza benziyor. Şuradaki galamı göstereyim arkadaşlar. Ne kadar büyük bakın. Tabak kadar var. İçinde bir tane latin büyümüş. Ne bir tane, iki üç tane büyümüş arkadaşlar. Böyle. Sarı ile kırmızı bu aradan geçip bahçeme gidiyorum arkadaşlar. İkisi de gereğinden fazla büyüyünce yolu kapattılar. Videomuzu şuradan kapatalım. Şöyle.
Mevsim klematis mevsimidir arkadaşlar. Her nereden izliyorsanız hepinize izlediğiniz için, yorumlarınız için, çiçek arkadaşlığınız için, çiçek dostluğunuz için sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla, sıhhatle kalın. Günleriniz huzur içinde geçsin. Sağlıkla geçsin. İstediğiniz her çiçeğe bir şekilde ulaşma şansı versin Rabbim. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileği ile arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.